Benim size, beni dinleyen birkaç Müslüman var. Bunlara söyleyeceğim bir önemli duyuru var. Devletin bekasını önemsiyoruz. Devlet Bahçeli Beyefendinin konuştuğu konuda ciddiyet payı var. Ciddiyet payı var. Ancak memleketi karıştırmak istiyorlar. Trafikler de hızlandı. Bu noktada size duyuruyorum. Hiçbir cemaatin, hiçbir şeyhin, hiçbir müridin, hiçbir alimin, hiçbir efendim şahsını gözetmeye çalışan kişinin veya kurumun aleti olmayalım. Askere, polise karşı durmayalım. Böyle bir mesaj veriyorum. İç savaşa karşı, dış savaşa karşı uyanık olalım. Müslüman kanına hiçbir zaman girmeyelim. Öldürülen olalım, öldüren olmayalım. Aldatılan olalım, aldatan olmayalım. Önümüzdeki süreçte bir sıkıntı yaşanırsa askerle, polisle birlikte hareket edelim. Askere, polise direnerek memleketteki kargaşalara malzeme olmayalım. Anlayan anlar, anlamayan yanlar. Ben Allah için, beni Allah için dinleyip sevenlere gördüklerim muvaciyesinde bir yorum yaptım. Anlayan anlamıştır. Bu kadar. Başka bir şey demiyorum. İnşallah nasip olursa 3. haftada sohbette buluşuruz. 2 haftada televizyondan yaparız inşallah. Devletimizin bekası mühim. Kimsenin şahsının, kurumunun, kuruluşunun, efendim bu hacı hoca da olsa, tarikat cemaat da olsa, devletsiz hiçbir şey olmaz. İşte Suriye, Müslümanların durumu. İşte İran, ehl-i sünnetin durumu. İşte Irak, ehl-i sünnetin durumu. İşte Libya, Müslümanların durumu. İşte Yemen, Müslümanların durumu. İşte Filistin, Müslümanların durumu. Bütün bunlara baktığımız zaman efendim İslam hükümleriyle yönetilmese de, şeriat idaresinde değilsek de bir güvenliğimiz, namuslarımızın muhafazası, işte mescitlerimizde cemaatla bir namaz, cuma bayram kılabilmemiz, şöyle bir medreselerde talebelerimizin Kur'an okuyabilmesi, çoluk çocuğumuzu, hanımımızı, kızımızı yani ehl-i sünnet üzere yetiştirmek, ev vermek, işte falan, hizmet etmek gibi Müslümanların efendim bazı faydalarımız var bu işte. Onun için devletin bekasından maksadımız nedir?
Burası üçe bölünmeye kalkılırsa, burada kargaşa çıkartılma, iç savaş, dış savaş tehdidiyle çıkarılırsa biz buna alet ve malzeme olamayız. Neden? Çünkü burada bizim İslami faaliyetlerimiz, namuslarımız, emanetlerimiz, kutsallarımız var. Bunların muhafazası için, insanların ekserisi İslam'dan uzak, namaz kılmıyorlar, haram işte şu bu. Bizim de günahlarımız var. Biz onlara nasihat ederiz, emri bil maruf yaparız. Dönen döner, dönmeyen dönmez. Yani bizim halkla, milletle sorunumuz yok. Emri bil maruf sorunumuz var. O da vazifemizdir. Bunu herkes kendi ortamında, kendi imkanlarına göre yapmalıdır. Farz-ı kifayedir. Çünkü zaten cenaze ortada kaldığı için ben de mecburen emri bil maruf yapıyorum. Birkaç kişiler olsa falan belki ben de sağlığım, sıhhatim, hiçbir şeyim elverişli olmamasına rağmen ortada kaldım. Mecburen konuşuyorum. Evet, yani yardımcımız yok ya. Bir şey söyleyen yok. Onun için burada artık tayin ediyor vazife. Farz-ı kifaye olduğu zaman kimse yapmadığı zaman üstüne kalıyor. Yapmazsan sen de mesul oluyorsun diye. Siz de bir cemaat beni Allah için seviyorsunuz, dinliyorsunuz falan. Siz de Allah için emri marufınızı, tebliğinizi, davetinizi yapıyorsunuz diye inanıyorum. Hiç olmazsa mesajlarla, tweetlerle, bizim sohbetlerimizin paylaşımıyla işte insanları haberdar etmek. Bunlar tebliğdir. Usulümüz bugün budur. Başka ne yapabiliriz? Hiç olmazsa hakkı duyuracağız. Yoksa toptan bela gelir. Mutlaka bu cenazenin kaldırılması lazım. Yani ortada kaldı çünkü emri bil maruf işi. Tabii herkes bir sahada yapıyor olabilir ama genel tebliğ de lazım. Şimdi bir şey yapan yok. Bunu yapmak zorundayız. Bu arada onun için diyorum. Yani kimse, hocam şöyle dedi, şeyhim böyle dedi, cemaatim şöyle dedi, kurumum şöyle dedi, kuruluşum böyle dedi. Tabi olduğum adam, sevdiğim adam, bilmem ne adam. Bak, şahıslar üzerinden gitmiyorum. Devletin bekası için de kargaşalıklara, iç savaşta, askere, polise karşı gelinmemesini ve askerin, polisin teyit edilmesini, desteklenmesini, dua edilmesini, maddi manevi teyit edilmesini savunuyorum. Ha, buradaki maksadım da nedir? Çünkü biz bu vatan toprağında İslam'ı gücümüz nispetinde yaşamaya çalışıyoruz. Her türlü şeriat ahkamı cari değilse de ama vatanı kalmayanların, efendim, düzeni kalmayanların ne halde olduğunu da etrafımızdaki bütün İslam ülkelerinde gözümüzle görüyoruz. Bunu gördüğümüz zaman da, değil mi? Yanlış adımlar atanların bu işleri pahalıya patladıklarını, ödediklerini, efendim, vakitsiz hareket edenlerin, işte Her şeyin bir vakti saati var. Dolayısıyla Müslümanların birçoğu böyle akımlara kapıldı. Efendim, kurumların, kuruluşların, şimdi isimlerini vermeyeyim, İslami diyelim onlara ama yanlış yönlendirmeleri, mürşitleri yok. Mürşitsiz, alimsiz, üstadsız, ne diyeyim size, fevri hareketler, maceracı bir yaklaşımlarla İslam alemin coğrafyasını tam bir Yahudinin istediği şekle çevirdiler. Yahudinin, Amerika'nın, İngiliz'in, Fransız'ın istediği şekle çevirdiler. Şimdi Fransız istediği yere gelebiliyor. Amerika istediği bölgeyi kesip alabiliyor. İngiltere istediği yere müdahale edebiliyor. Bu kadar değildi bu işler. 7-8 sene evvel. Ne kadar? Oradan Saddam'ı götürürler, Kaddafi götürürler. Bunlar iyi adamdı demiyorum. İyi adamdı demiyorum ama en kötü bir düzen bile ne demiş? Bir an kargaşadan, bir anlık fitneden, hercümerçten ve yönetimsizlikten yine en kötü idare iyidir deniyor. Hadis-i şeriflerde de bu beyan ediliyor. Niçin? Çünkü öbür türlü ne can güvenliği kalır, ne mal, ne ırz, ne namus, tamamen bir herkes bulduğuna saldırabiliyor. Bu bakımdan yani Haccacı zalim hutbe okuyordu, ne kadar da yanlışlar yapıyordu, bir kadar da sahabeyi katlet şey dedi. Ama sahabe-i kiram yine ne yapıyorlardı? Cemaata terk etmiyorlardı, gidiyorlardı. Cemaata gidiyorlardı. Cuma'yı bırakmıyorlardı mesela. Şimdi dolayısıyla bunlar düşünüldüğü zaman tabi Haccacı zalime de kafir diyemiyoruz. Kafir denecek, mürtet olan bir durum olsa o başka, onu karıştırmıyorum. Haccacı zalim adı üstünde kafir <laughs> diyemiyoruz. <clears throat> Ve lakin yani birliğin bozulmaması, bekanın temin edilmesi ve iç savaş gibi kargaşalara maliyet verilmemesi için ne yapılacak? Bazı şeylerden feragat edilecek. Efendim, kendi imkanatımıza da çok itibar etmeyeceğiz. Ne olursa olsun, burada asker polis bir vazife görüyor. Bunlara karşı hareketlere iştirak etmeyelim ve böylece sükunetle, sekinetle bu önümüzdeki süreci de inşallah vatanımız, milletimiz ve ümmetimiz adına, çünkü bütün dünyada Türkiye'ye bakıyor. Bu kadar Müslümanı, garibi, muhaciri, şusunu busunu da Müslüman bu millet karşılamaya çalışıyor. Yani bizdeki bir sorun ve arıza da yani dünya kadar Müslüman insanların aç kalmasına, açık kalmasına çok tehlikesine sebebiyet verir. Bütün bu sorumlulukları da düşünerek, şurada bir tek bizim içimiz biraz duruyor ama planlar da işliyor. Gavurun planı, işte Yahudinin planı, Siyonist planlar da işliyor. Önümüzdeki süreç anladığım kadarıyla hızlanmıştır. Yani süratlenmiştir. Biz efendim Her durumda Müslüman kanına girmemek. Müslüman kanına girmemek üzerinde hassas olacağız. Fitnelerden uzak duracağız. İcabında evimize çekileceğiz. Efendim, kargaşalara malzeme ve alet olmayacağız. Bunu size Allah için vasiyet ediyorum, nasihat ediyorum. Allah'ımızdan da yardım talep ediyoruz. Bir an evvel Rabbim şu vatana, şu memlekete bu beka sorunu artık kalkacak şekilde bir emniyet ve güven ihsan eylesin. Amin. Amin. Keşke beka sorunu var denmese. Yani denmese, bu denmesi çok ağır bir şey, kötü bir şey, üzücü bir şey. Bu beka sorunu çok tehlikeli bir laf. Bu ne demek? Her an her şey olabilir demek. Yani beka sorunu demek, bölünme tehlikemiz var, şu tehlikemiz, işgal tehlikemiz var, oğlu var. Aa şimdi 15 Temmuz'u yeni atlatıldı, işte NATO geldi işgal ediyor. Yani adam diyor, ben diyorum mahvedeceğim diyor, şimdi ekonomi bilmem ne bilmem. Yani bu kadar rüzgara açık, bu kadar efendim anında değişen bir haberler, bir tweetle efendim memleket şey oluyor yani. Karıştırılabiliyor bir tweetle. Onun için dinimizle beraber, imanımızla beraber, ehl-i sünnet itikadımızla beraber, emri bil marufumuzla beraber fitnelere alet olmadan vatanımızda Allah bize hayırlı uzun ömürle, sıhhat ve afiyetle, ailemizle, sevdiklerimizle dinini yaşayıp ahireti kazanmamızı nasip eylesin. Amin. İç savaştan, dış savaştan vatanımızı ve İslam vatanlarını muhafaza eylesin. Şu anda savaş süren İslam vatanlarında acilen Rabbim bu ateşi itfa eylesin. Amin. Bütün ateşleri söndürsün.